Hello! Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Biz, evet yine biz.
Biz yine buradayız. Evet.
Gördüğünüzde sevindiniz mi?
İnşallah sevinmişsinizdir.
<laughs> Bu sıralar çok göreceksiniz bizi.
<laughs> Ay evet. Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bebeğimizin kıyafetlerini ayarlıyoruz, yıkayacağız. Sonra ütüleyeceğiz.
Evet. Evet.
Yerleştireceğiz. Ondan sonra bir de valiz.
Şimdi şey yapacağız. Ee, selenin içerisine yıkanacakları ayarlayacağız.
Hı hı.
Çamaşır makinesini temizleme moduna aldım. O ilk önce temizlensin. Boşken çalıştırıp sonra bebişin kıyafetlerini yıkayacağız.
Hı.
Ee, şimdi açık renkleri yapalım. Bence açık renkli çok.
Açık renkli yapalım. Çok var.
Çok var.
Evet.
Sonra renklileri yaparız.
Hadi bakalım.
Şu dolapta zaten hepsi.
Tamammış.
Bu fil işte burada duvardaydı.
Hı hı.
Hani ben onu çıkarttım.
Aynen bu. Evet.
Sonra kıyamadım ben bunu böyle buruşturup atmaya.
Tamam.
Bir yere taksam mı takmasam mı kararsız kaldım. Yani buraya takmayalım da.
Yok. Buraya olmaz da. Nereye olabilir? Şuraya mı? Şuraya mı? Şöyle mi? Ya da Lucas bunun altına mı?
Bilmiyorum, çok fazla olmasın, bir de şu da var ya.
Şimdi dursun mu?
Şimdi on gün de orada dursun.
Neyse. <laughs> Allah seni.
<laughs> Evet şimdi.
Hı.
Bunlar benim en son aldıklarım.
Tamam. Bunlarda şey yok sanırım. Bunlar böyle yıkanacak zaten. Bunlar yıkanacak.
Evet bunlar da yeni doğan, bunlar da.
Aynen.
Bak bunları falan işte keselim bence.
Ha, makas getir gel o zaman.
Getireyim.
Aa, senin çorabını yerim.
<laughs> Renk renk çok güzel.
Çok güzel. Evet, aldım ben öyle giyer diye.
Evet. Annemin aldıkları bir önceki videoda göstermiştik.
Hı? Evet. Çok güzel bunlar. Aynen.
Evet çok güzel.
Kes kes.
Hmm.
Rahatsız eder.
Böyle işte kesip açacağız.
Hı hı.
Bu açık renklerle yıkanır bence.
Yıkanır kesin.
Var mı orada da?
Var baksana.
Hmm.
Onu da kes. Aynen.
Oraya çöpleri atalım bari şimdi.
Bence de.
Ha, bu da açık renkli.
Onu da koy açık renkli.
O zaten büyük gelecek. Kes de.
Bunu o zaman yıkamayalım, sonra mı yıkattıracağım?
Ha.
Gerek yok değil mi?
Çünkü baksanıza.
Evet, çok büyük ya o bence, evet. Seneye falan kışa.
Seneye kışa. Orada aşağıya ben büyükleri koyduydum.
Heh. Ayırmış mıydı?
Aynen. Ay ay ayırdım ben. Sadece şu an şu üst raftakiler yıkanacak, biliyor musun?
Aha. Tamam anneş.
Ben aynen.
Ayarlarız.
Yine bir düzen olsun diye şöyle ayarlamıştım.
Hı hı. İyi yapmışsın.
Bu e, şeye atıyorum Ales.
Heh. Ha, onu yıkansın.
Beşiğe koymaya.
Tamam. Şimdi başka.
Şimdi sen boşaltıyor musun orayı? Orada bak şimdi açık renkli hep.
Bak şunlar açık renklenmiş.
Evet ama onlar da hep kesilecek.
Hmm.
Şeyler. Hmm, battaniyelerin hepsi zaten neredeyse açık renkli bak.
Aynen aynen onların hepsi. Evet, yıkanacak.
Ee, bu zaten bu şu an doldu ha.
Doldu.
Sepet getireyim bir tane daha.
Olur. Hı.
Havluları. Şu battaniye de açık renkli.
Aynen.
Bu da uyku tulumu. Bunu birazcık büyük aldıydım ben ya.
Ha, çok güzel. Bu bence daha kullanılmaz.
Ama zaten şey, evet ilk etapta sıcaklayacak çünkü.
Tabii canım, bu olmaz.
O zaman bu tam bu giydiği, giyeceği zaman değil mi?
Evet evet, tam böyle aynen. Ya, mini minnacık.
Evet.
Evet.
Bu şey buradan arkadaşımın hediyesi.
Sana ben demiş miydim ya?
Ne?
Şeyleri yakalıklar aldığım yer var ya hani şey, Esra hediyeler aldım. Tuğçe diye bir kız.
Buse, Buse.
Buse diye bir kız seni takip ediyormuş ya.
Evet yazdı, biz konuştuk onunla.
Böyle böyle diye. Ha tamam. Bu da çok güzel.
Bak bu set. Yeni doğan şey, hastane çıkış seti o mesela.
Bir sürü var Ege'nin kıyafeti çok.
Çok çok.
Oo.
Çok birikti kız.
Maşallah. Mesela şu takım benim aldığım o, onu da kaldır büyük.
Evet o da büyük.
Neyin arasına.
Hı hı.
Ne girecek?
Evet.
Çok tatlı olacak benim oğluşum. Evet.
Bakalım göreceğiz.
İnşallah. Allah nazarlardan korusun yarabbim.
Sağlıklı olsun. Evet. Bak şu set ablam aldı.
Heh.
Bunu hastaneye koyalım mı?
Ana ne güzelmiş. Bunu mu? Büyük değil mi anne?
Büyükmüş harbiden kız bu.
Kız büyük ya bu.
İyi de ablam bana bunu. Evet, yeni doğan bak.
İyi de niye büyük?
elli santim. Ne bileyim kız. Bu işte şu kutunun içinden çıkan.
Aa.
O aynen o bunun takımı.
Tamam.
Onlar normal ayrı almıştım atlet.
Hmm. Bu açık renklerle yıkanır.
Evet bu açık renklerle ya.
Hmm.
Ben niye? İnşallah benim bebeğim de kusmaz da.
Kusmaz inşallah. Bak Aliye'nin temiz temiz bak.
Alya gibi tertemiz. Çünkü Alya bir, bir hafta giydi giymedi.
Evet öyle.
Çoğunu.
Çok büyüverdi çabuk hemen.
Kimisini hiç giymedi. Yıkandı dedi ablam, koyduk hiç giymedi dedi.
Kim giymeyen de var. Hmm. Aa zıbını çokmuş ya. Bunlar ne böyle?
Dolu.
Bunları sen mi aldın?
Bak Hello Baby yazanları ablam almış. Bak bu ben almışım bunu.
Hello baby evet.
Hello Baby olanlar şey ebebek. Zıbın en çok giden şeymiş ama değil mi?
Çok gidiyor çok gidiyor anne. İyi kalmışsın. Bazen kakasını geçişi yapıyor çok. Aban da biz yıkamıyorduk, atıyorduk onları.
Vallahi. Ee, ben de öyle yapacağım. Onu, onunla mı uğraşacağım?
Atıyor tabii.
Bir de yıkacağım.
Vallahi ben vallahi hakikaten.
Onunla mı yıkacağız? Bu ne bu? Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Neler var şimdi sana göstereceğim. İçin gidecek.
Ya.
Daha dur şimdi zıbınları bitirdik. Takımları göreceksin şimdi sen.
Ya. Bu Alya'dayken bir videosunu çekmiştim ben. Anne diyor diye.
Evet.
Buna da bayıldım.
Kadife. O Şerife'nin hediyesiydi.
Çok güzel.
Evet. Onun cinsiyet partisinde getirmişti Şerife.
Belli. Çok güzelmiş.
Fermuarlardan aldım. Ablam çok giydirmişti bunları.
Hmm.
Hatırlıyor musun? İşte o zaman ablam o aldıklarının çoğunu giydiremedi.
Çok giydirdi.
Hep fermuarlar çok işime yaradı kanka demişti.
Evet evet aynen doğru söyle.
Benim Elsiva'dan aldıklarım. Şu şu.
Evet. Evet şunlar ay çok güzel.
Ne, ne giydiydi Ali onları?
Evet. Çok rahat anniş onlar. Bunu bunu götürebiliriz anniş.
Ütülerken aynen birleştirelim hepsini.
Yanımızda. Tamam mı? Bunu götürelim valla.
Aynen. Sonra onları şey yaparız işte.
Zaten çok götürmeyelim.
Hastane çantası.
Abanın çiçeğinden geri geldi hep çoğu.
Güzel değil mi ya?
Ay şuna bak ya. Bu ne?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Yiyeceğim ya.
Şu an arkadaşlar bugün bu arada tam otuz altıya girdim. Biz diyoruz ki bu önümüzdeki hafta doğar. otuz yedide yani otuz altı bittiğinde.
Hiç belli olmaz vallahi.
Çünkü bayağı aşağıda göbeğim.
Evet.
Baksanıza indi.
Aynen ya.
Şurada aşağıda.
Evet.
Doğuma hazırım yani.
<laughs>
<laughs> Neyse biz şu etiketleri keselim. İşimiz bayağı uzun sürecek. Sonra size çekeceğim bakın. Bakın burası yığıldı.
Bayağı bir doldu. Daha bu da var. Bunun içine de koyacağız. Bunlar daha açık renkliler. Şuraya da ayırıyoruz renkleri ve koyu renklileri. Evet, burası neredeyse boşaldı arkadaşlar. Şimdi de bunun içerisine aşağıya indirip kaynatıp yıkayacaklarımızı koyuyorum. Şunları falan açacağım. Hepsi hazır olsun. Emzikleri vesaire her şeyi kaynatacağız şimdi kısacası. Sadece işte şunlar kalacak. Bunlar büyük olduğu için bunlar. <laughs> Bu ne? Çok küçükmüş ya anneş bu.
Bayağı bir küçük.
<laughs> Şimdi Alya'dan sonra sana bu tuhaf geldi değil mi?
Ciddiyim, bana tuhaf geldi yemin ederim.
<laughs> Of, İçim gidiyor.
Şuna bak ya. Sence alır mı emzik? Sen almadın çünkü.
Hiç belli olmaz. Damak yapısına uygun olanlardan alırsa veririm valla.
Yani.
Öyle şunları çıkarttım.
Hı hı.
Bunlardan da çünkü ben yine e, koyacağım ya hastane çantası. İçim rahat etmez arkadaşlar.
Koyalım.
Şunları da ne yapalım? Bunları sonra mı yıkayalım?
Onları olur.
Oyuncaklar da yıkanacak.
Aynen onlar da yıkanacak.
Evet.
Vallahi yıkanmayan bir şey kalmasın hiç bence.
<laughs> Kalmayacak, evet. Bunları falan işte şimdi organize ayarlayacağız arkadaşlar hepsini.
Hı hı.
Bütün bu gördüklerinizin hepsi yıkanacak. Evet, şunu kuracağız.
Hangisini?
Şu ana kucağını sallanan.
Bunu değil mi?
Evet, o kurulacak.
Ana kuralım. Kural burada da var bence.
Öyle. Daha bir sürü şey var. İşimiz var.
Var.
Evet anne, onları da ayarlayacağız.
Asıl şu, şu, şu çok rahat.
Şurası. Evet.
Bu çok rahat biliyor musun?
Evet evet, onu çok kullanacağız belli.
Evet.
Şunlar baksanıza yığıldı.
<laughs>
<laughs> Bak bu falan yıkanacak.
Bizi bekliyor.
Bu yıkanacak.
Evet, hepsi atılacak, hepsi.
Ben makineye bakıp geleyim mi?
Hadi bak gel de bittiyse bir kısım atalım bari.
Bir aynen. Bir kısım atalım evet anneş.
Hı hı.
Çünkü bitmeyecek. Bu ne?
Yiyecek.
Bunlar çünkü bir de uzun yıkanıyor. Biz kendi kıyafetlerimizi kırk derecede falan atıyoruz ama bunlar şimdi evet uzun sürecek.
Uuu. Aynen, bebek ya, bebek kıyafeti ya şimdi. Minnacık.
Ertesi günden selam arkadaşlar. Biz dün gece biliyorsunuz dayanamadık, giriştik. Şimdi annem geliyor. Yukarıya eşya çıkardı. Bugün de devam ediyoruz. Ee, bayağı bir yıkananlar var şu anda. Battaniyeler, yorganlar da yıkanıyor. Bir kısmı yıkandı, yukarıya çıkardık bebek odasına. Bir de kıyafetlerin bir kısmı yıkandı. Şimdi e, dediğim gibi yorgan, battaniyeler var. O da bittiğinde yenilerini çalıştıracağız. Ama çamaşır telimiz e, bir tane olduğu için sıkıntı.
Maalesef. Çok güzel kokuyor.
O yüzden çok güzel koktu evin içi. Çok duygulandık zaten annemle yaparken arkadaşlar, görmeniz lazım.
Ağladım zaten ben.
Evet ya. Çok duygusal.
Sabah duygulandım çok.
Baksanıza.
Hmm. <laughs>
Anneş ya. İyi ki geldin.
Ya ben seni yalnız bırakır mıyım hiç? Oh aşkım benim.
Tanem benim. Oh.
Hmm. Mis kokulu.
Oh, kokunu özlemişim senin.
Sen kendi, sen kendi kokunu bir, bir duysan.
<laughs> Olsun, kıyamam.
Oh, bir de bunların kokusunu duysanız arkadaşlar.
Ne güzel koktu.
Çok güzel kokuyor.
Evet anneciğim.
Bunlar işte e, tel dolduğu için diğer postayı yıkayamıyoruz. E, bugün Action'a gideceğiz. Şimdi Emre Gülbahar annemi almaya gittim. Bize gelecek bugün, bizde kalacak. E, o yüzden bugün Action'a gideceğiz. İşte dışarıda işlerimizi halledeceğiz. Hamile çekimi yapacağız. Bugün bayağı yoğunuz. Bugün bir sürü işimiz var gerçekten.
<laughs> Bugün çok işimiz var değil mi anneciğim?
Evet.
Ütüleyeceğiz falan. Ay şunlar kurusa da ütülesek.
Kuracak ya. Camın önünde ya böyle.
Kurur kurur. Esiyor bak. Şurada mı açsak?
Balkon falan açık. Şimdi anne bunlar buradayken biz burada hiçbir şey yapamayız.
Yapamayacağız.
O yüzden yukarıyı halledelim.
Yukarıları yapalım biz hadi.
Evet, yukarıyı düzeltelim, toplayalım.
Hadi düzenleyelim. Hı hı.
Öyle arkadaşlar.
Tamam.
Bunları yapacağız.
Hı hı.
Komodini falan çekecek Emre bugün.
Hı hı.
Ee, komodin, onu anlatacağım size. Onu da falan yerleştiririz. İşte öyle bugün bu işleri yapacağız. Gülbahar annem de dediğim gibi katılacak bize. Üç...
Komodini ben de sokabilirim aslında. Çekmecesini çıkarıp sokabilirim.
Hayır anne, yer şey değil ya, halı flex ya.
Hı. Ondan.
İktirilmiyor.
Ondan.
Evet, Emre de olsun. Sen belini sapıtacaksın.
Tamam kızım.
Öyle yani.
İyi.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi. Hı hı.
Buralar zaten toplu. Sadece süpürge ve vilada falan yapacağız.
Evet. Topladık.
Ama dediğim gibi bunları sonra yapalım. Şu çamaşırları kaldırdıktan sonra.
Şu olmuş mu?
Ben şöyle kenara ayırayım ütülenecekleri.
Sen onları bir ayır.
Şu benim hastane çantası için olanlar falan ütülenecek.
Anneş. Heh. Şu ütülenecek mi? Şunu da ayır.
Evet.
Ha, elbise mi bu?
Ha evet, sen de giyebilirsin. Bak o çok büyük çünkü.
Aa, dur bakayım bir.
Geniş.
Nasılmış?
Bunlar bizim kendi kıyafetlerimizdi arkadaşlar. Kuruyanlar, önce çalıştırdıklarımız. Şimdi bunlar ütülenecekleri falan ayırdık. Şimdi burada çünkü benim hastaneye falan götürecek olduğum pijamalar vesaire var. İşte emzirme sütyenleri var. Bunlar tertemiz, e, hastane çantasına koymadan ütülenecek. En son nevresimi değiştirip burayı da süpürüp anne yanı beşiğini falan kurmayı düşünüyoruz bugün.
Evet, onları kuracağız.
Onların hepsi aradan çıksın.
Evet, bugün onları halledelim.
Evet. Şimdi burada bir şey kalmadı. Ben ütüyü yapayım. Sen de bak o dün etiketleri falan şey yaptık ya.
Ha, onlar çok poşete doldurayım.
Öteki odada lavabo var ya anne.
Ha.
Onun içine ben çöp poşeti yapmıştım bir tane.
Tamam.
Böyle peçetedir şeydir atmıştım içine.
Hı hı.
Onun içine doldurabilirsin. Ben ütüyü halledeceğim. Evet arkadaşlar, bu komodinden bahsediyordum. Bu komodini buraya aldık. Neden? Ee, ilk baş bu hiç aklıma gelmemişti yani bu komodini kullanmak bebek odasında. Annem hemen <laughs> soktu bile. Emre'yi bekle dedim ama ben sana.
Yok yok, Emre siz de yapar.
<laughs> Hiç rahat etmedi.
Benim içim rahat etmedi anneciğim.
Çok şeysin, tez canlı, hızlısın.
Aa, ben öyle.
Tanem benim.
Ama Çekmecelerin içleri de silindi.
Hazır. Evet.
Tertemiz.
Tamam.
Hazır anniş. Hepsi hazır.
Vallahi ütülendi mi?
Heh, yerleştireceğiz.
Bunun içerisine şey yaparız. Sadece kıyafetleri böyle işte zıbınlarını, çoraplarını, küçük minik parçaları.
Zıbınlı. Zıbın çorap bu yakalık önlük.
Önlük, evet.
Ondan sonra acaba şapkalarını, ayakkabısını falan koyarız böyle.
Ayakkabılarını. Aynen. Bunlar boşalacak arkadaşlar kısacası bunları.
Ha, buralar.
Buralara da aslında sonra yorganları falan mı şey yapsak?
Bilmiyorum. Ha, aslında olabilir ha.
Ha.
Buralar boşalıyor.
Çünkü buraları kullanmıyoruz. Burası bakın böyle yığıldı. Bunları falan ayarlayacağız. İşte bebek bezlerini falan koyabiliriz.
Hı?
Şu üst rafa anneş. En üst çekmeceye.
Evet evet. Öyle mi yapalım? Hani tamam olur vallahi.
Olabilir. İşte bu bunu sonradan niye düşündük biliyor musunuz? Hem zaten halıyla uyumlu hem de e, şeyler falan da bunlar da böyle gri tonlarında ya. Uyumlu olur diye düşündük arkadaşlar. Şöyle genel bakıldığında. Yani gerek duymadım ya. Bilmiyorum. Almadım şey meşhur modeli. Bir de zamanımız yok şu an. Biraz biz acele ediyoruz. Yani zamanımız var aslında. kırkıncı haftaya kadar gelmezse daha dört haftamız var da.
Var var daha da.
Ama ya haftaya doğarsa?
Ya hiç belli olmaz.
O yüzden biz hemen bu komodinin içini yerleştirelim dedik. Artık onu da sonra alırım belki, bilmiyorum. Bu da boştu bu arada. Makyaj odamda duruyordu.
Anneciğim ileride alırsın güzel şöyle uzun büyük.
Aynen.
Hani ablanın var ya ablanın.
Ben de ondan alacaktım.
Buna uygun değil mi? Beyaz ne güzel olur.
He, ben de ondan alacaktım. Ama zaten bu dolap bayağı bir eşya alıyor.
Aa alır alır.
O yüzden dedim ki küçüğünü alayım o.
Hı hı.
E, ablamınkinin küçüğünü.
Evet evet anniş.
E sonra bu aklıma geldi. Emre'ye dedim ki ya biz niye komodin alıyoruz?
Yok bu da güzel durdu. Boş ver bu da güzel durdu.
Hatta ablam söyledi bunu.
Ha.
Bunu koysana kanka dedi. Sen niye komodin alıyorsun dedi.
Güzel bence. Evet. Aslında üstüne, üstüne de şey koyabiliriz anniş. Olsun olsun. Organizerlere hani e, biberondur.
Evet, evet canım benim ya, süsleri.
Onları koyarız. Evet canım benim.
Sen çok güzel bronzlaşmışsın ya.
<laughs>
Çok kıskandım. Evet, çikolata gibi oldun. Neyse böyle yani arkadaşlar. Bakın genel itibariyle bence güzel oldu. Hem böyle bir renk katmış oldu.
Tabii tabii. Harika oldu bence.
O yüzden bunun içine yerleştireceğiz ütülediklerimizi.
Hı hı. İçlerine koyarız. Ay ayarlarız senle.
Evet evet ayarlarız canım benim.
En son o. Hı hı.
Çok güzel olacak.
Bu var. Sudoku kremi var.
Evet, sudoku.
Sudoku, sudoku kremi.
<laughs> Sudoku kremi.
<laughs> Hayır sudoku.
<laughs> Yanlış.
Sudoku diyorum ben. <laughs>
Evet bak çok tatlı oluyor işte.
Evet ama bu yaşarcık biraz renkli renkli.
Evet biraz konseptimizin dışında duruyor.
O renkli aynen olsun.
Bizim zamanımızda onlar meşhurdu.
Tabii canım.
<laughs> Maymunu da buraya taktık. Ay.
Ay.
Esneme geldim.
<laughs>
Kahve içmem lazım. İçelim hadi.
Hadi. Ne yapalım?
İnelim kahve içelim.
İçelim mi?
İçelim hadi. O sırada burası da bu şekilde bırakıyorum.
Ay. Kahvaltı olsun. Ha.
Kapattım şeyi, ütüyü.
Hı hı.
Çıkıp tekrar sonra devam edeceğim. Şurası kaldı be.
Zaten şurası kalmış. Şu, şu aralar kalmış.
Aynen. Aynen aynen. Orada üç dört parça bir şey kaldı kız.
Ha, başka bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen bir saçlarımı yıkadım. Ee, Emreler birazdan gelir diye düşünüyorum. Şurada hemen birkaç ütülenecek kalmıştı. Onları halledeceğim. Annem o sırada bütün yukarıyı süpürdü. Kat komple süpürüldü şu anda.
Şuradan
Sadece aynen şurada bizim yıkanacaklarımız var.
Aynen.
Onları yere yığdık çünkü sepetlerin hepsi dolu full çocuğun eşyalarıyla. Burayı da süpürdü tertemiz.
Evet. Çocuk odasını süpürdüm anneş.
Evet orası da oldu.
Heh, yatak odasını süpürdüm.
Canım benim. Her yer süpürüldü kısacası.
Aynen aynen.
Şunlar şimdilik burada. Şu anne yanı beşiğin yatağı. Bu hastane çantası yapacağız onu. Aslında şeyleri ayarlayabiliriz biliyor musun anneş?
Ayarlayabiliriz anneş. Hı hı.
Şunları falan.
Ama onları organizelere koyup koymayacak mıydık buraya?
Evet, öyle yapacağız.
Tamam, ayarlayalım o zaman.
Aynen. Şu ayakkabılarını.
Şunu getirdim aşağı.
Zaten çok ayakkabı almadım. Ayakkabı giyilmiyor yani. Falan aslında büyük. Ablam verdi bunu da.
Getirdim anne.
Getirdim canısı. Bak o küçükleri bence şu küçükleri zıbınları yapalım.
He.
Şu büyüğe de şimdi şuraya şeyleri koyabiliriz. Bebek bezlerini falan.
Bunlar pek kullanışlı olmuyor ya.
Biraz şey yıkayınca düzelir sandım ama.
Ne bileyim bana şey geldi. Normal koysak böyle aban gibi yapsak. Bunları böyle koysak çekmeceye direkt.
Ben şey alayım ya.
Bu olmadı ya.
Organizer alayım ben.
Sen öbür türlü al. Hani var ya senin şu gibi şu gibi bak.
Action'dan. Bugün evet bugün Action'dan alayım.
Bunun böyle uzunlarından. Hı.
Alayım alayım bugün. Diğer türlü.
Yok. Onlar çok şey geldi bana.
Bu biraz bana da evet.
Hmm. Aynen anniş. Yine oğluşum bak. <laughs>
Bence gayet oldu.
Hemen kullanacağız anne. Bu çok minik.
Evet.
Bu hemen şimdi kullanmalı.
Çok minikmiş o. Evet. Şunları ben kaldırıyorum buradan ya, vazgeçtim.
Tamam. Onları kaldır aynen.
Bunları aşağıdaki çekmeceye.
Olmaz zaten.
Burası böyle şey yapalım, bakım.
Bakayım şuna bakayım bir boyutuna. Aa, bu biraz daha ilerleyen zamanda.
Büyükmüş.
Hmm. O zaman bunu arkaya koyup bunu öne koyalım.
Olur.
Ha, bakımları şöyle. Şöyle bak bunları. Heh.
Tamam.
Anladın mı tabii?
Hani ben şey dedim, böyle plastik e, direkt set alayım içine.
O da olur, fark etmez.
Gidince.
Bakarız dönüşte olmadı. Tamam.
Tamam. Bak çok güzel oluyor bence şu an.
Evet oluyor oluyor anne. Şimdi devamlı kullanacağımızı buna koyacağız, tamam mı?
Şuraya. Evet.
Altına alacağız.
Şuraya süt sağma makinesinde anne. Bak iyi gidiyoruz bence.
Evet evet.
Güzel düzenli durdu.
<laughs> Tamam, o da ne güzel oldu.
Sığdı.
Bak yerini buldu.
Evet.
Buna da şeyleri koyalım. Bir şey şuraya. Ne koyabiliriz?
Hmm. Bu artık aşağı çekmeceye zaten.
Heh, aynen. Bu tamam, burası oldu.
Buna bunları koyalım.
Heh, su, bunu koy.
Aynen.
Sonrasından.
Ya çok güzel oldu.
Evet bak. Harika oldu anne.
Evet.
<laughs> Evet.
Şöyle hemen organizerlerle çok güzel gözüktü.
Harika oldu.
Evet. Şimdi Action'dan organizer alacağım bu arada arkadaşlar. Bunlardan vazgeçtik. Bunlar gibi böyle hani daha şey plastiklerden alacağım. Şu çekmecelerde kullanacağız. Hani kıyafetlerinizi bunlarını koymak için. Hi guys bro. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Action'a geldik şimdi ve Gülbahar annem de geldi. Canım benim.
Ya.
Şimdi geziyoruz.
Evet, hepimiz buradayız.
Kavuştuk.
Alışveriş. Evet.
Dünürler kavuştu.
Evet, evet. Kavuştuk.
<laughs> Şimdi de böyle son alışverişleri yapıyoruz.
Bak şey oluyor.
Hmm.
Su koyuyorum büyük ihtimal. Suyu buharlı oluyor.
Evet, bunu şey söyledi bana, Bilal söyledi. Sen bunu su koyulanı var Action'da, niye ondan almadın dedi. At at içine. At anne iç. Şimdi burada işte arkadaşlar son böyle alışverişlerimizi yapacağız. Eksiklerimizi alacağız.
Böyle. Bunun için geldik. Ben de buradayım. Ben ve oğlum buradayız. <laughs> Daha doğrusu. Kameramda dakikam dolduğu için telefondan devam ediyorum. Ben şimdi böyle size ara ara çekeceğim. Yeni bir şeyler gelmiş mi vesaire bakacağız. Özellikle buradan şimdi ne bakacağız biliyor musunuz? Nevresim varsa ya da onun tarzında bir şeyler. O tarz bir şey bakacağız. Ve onun dışında da e, organizer vesaire bakacağız. Bir de çamaşır teli alacağız. Evet, alışverişimiz bitti arkadaşlar. Gülmekten öyle öyle yine alışverişimizi yaptık. Neye gülüyor derseniz her şeye gülüyoruz şu anda arkadaşlar. Neyse şimdi e, eve gidiyoruz artık. Sonra bir yemek yeriz.
Yemek falan yeriz.
Sonra da Gente Festivali.
Sonra Gent'e. Festivali.
Gezmeye gidiyoruz.
Evet.
Evet, büyük festivale.
Gün benim güzel. Aa, hava da çok güzel.
Evet.
Ay evet ya.
Bugün harika. Ne soğuk ne sıcak.
Çok güzel.
Çok güzel.
Aynen.
Evet, bunaltmıyor da ya. Terletecek sıcak da yok.
Hayır hayır.
Ama şey de değil, böyle kapalı gibi ama güneş de var arkadaşlar.
Evet.
Ben yapmadım.
Ben bir şey demek
Güzel bir hava.
Ay evet
istiyorum.
Ne demek istiyorsun?
lan bunu.
Da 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 da.
Ana.
Bunu da çantama özellikle gördüm.
Bak bak.
Ters çevirdim görmesinler diye.
Sen var ya sen.
Neymiş kız?
Ya. <laughs> Ne ara aldın bunu?
Özel.
Buradan almadın değil mi şimdi?
Buradan aldım şimdi ya
Buradan mı aldın?
Ne ara aldın da ödedi.
ters. E aynı.
Kaşla göz arasında. Aşkım. Ha tamam, ondan mı yiyelim? Bunu evde kahvenin yanında açalım.
İyi olur.
Şuraya koyun.
Verirsin bize. Artık sana
Yani değil mi?
Size vermeyeceğim tabii ki de.
kalmış bir şey.
Kendin mi yiyeceksin?
<laughs> Nasıl güzel.
Özel ha özel. Böyle küçük olduğuna bakma, içeride kaç tane çikolata var? iki, dört, beş, on tane çikolata var.
Evet. Çeşit çeşit. Evde de hemen arkadaşlar karnımızı doyuracağız.
Hı hı.
Güneş de geliyor ama.
Yaparız bir şeyler.
Sonra evet Gent'e.
Evet.
Yaparız ya bir şeyler, hemen hazırlarız.
Ayarlarız.
Aşkım etlerin hepsini koydum buzluğa.
Koydum da o hemen o kadar.
Ama çok donmamıştır kızım, onları daha yeni getirdik Enes.
Aynen. Çok salıktı zaten onlar.
Öyle canım.
Evet.
Bir saat, bir buçuk saat oldu. Bir gün durması lazım ki tam takır olsun.
Sana anne kuru fasulye pilav yetse, yetecek.
Yeter.
Biz de bir et kavuralım.
Kuru fasulye pilav yeter bana.
Evet, dünden kuru fasulye pilav vardı.
Aynen.
Koyu renklileri seriyorum gelir gelmez. Makine bitmiş. Böyle şeyleri falan da yıkamıştık. Ee, emzirme örtüleri. Action'a çamaşır teli almaya gittik <laughs> arkadaşlar. Çamaşır telini dört kişi dördümüz de unutup geldik.
Şaka gibi ya.
Vallahi elimizde gezdirdik gezdirdik bir yerde koyduk ve kaldı. Emre Biz burada konuşmaya çalışıyoruz. Emre de bas aldı onu deniyor. Oldu mu? Vallahi yaptı.
Açık değil. Açık değil kahvemiş.
Evet. Çok güzel koktu ya. Evin içindeki kokuyu anlatamam şu an.
Evet.
Bebek koktu evimiz.
Evet.
Daha gelmeden.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Beğendin mi? Bu ne? Ne?
yirmi beşte.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yukarı kadar atsa ne olacağı belli.
Aç bakalım.
Aç bakayım.
Aşağı yirmi beş.
Sonunda buldum.
Buldum ondan sonra da. Ben de onu diyorum ya.
Evet.
İşte beni bu kadar şey değil.
Ya.
Bas sistemi aldı da biraz önce kendine. Mutlu oluyor şu anda. Action ve onun dışında da birkaç dükkana uğradık. Onları göstereceğim aldıklarımızı. Videodayım ya, telif yiyeceğim senin yüzünden. Şimdi şöyle organizerlerden aldık arkadaşlar, Action'dan. altı tane var burada. Sonra bakın, bunu Gülbahar annem buldu burada dükkanda. Çok tatlı değil mi? Şöyle fermuarlı. Bence emzik e, kılıfı için çok ideal. Sonra şöyle bir köpek. Bunu da annem aldı. Bunu ben aldım. Bunu da annem Alya'ya aldı. Sonra şu organizerden aldım yine. Komodinin üstünde kullanırız diye. Sonra meşhur Action'ın kekleri. Temizleyiciden aldım. Sonra şu top. Ha, kokuya bak bakalım anne nasıl bir şey.
Aa ya ona bakalım.
Şöyle bir koku aldık, güllü. Şöyle kuru boya. Annem bunları Alya'ya almış yine aynı şekilde. Sonra şöyle çantalı. Yine içinde silgisi, kalem tıraşı vesaire. Gittiğinde hani artık boyama falan başlar diye. Bir de böyle boya kitabı. Böyle diş fırça seti aldık. Sonra herkes dedi ki bu Brita'nın aynısı. Emre de araştırdı. Harbiden dedi aşkım bu da iyiymiş. Bunu aldık, bakalım nasıl.
İndirimde ha, Action'da. Bir, hayır bir yetmiş dokuz, bir yetmiş dokuz mudu, bir yetmiş iki mi de öyle bir şey.
yetmiş sent miydi? bir yetmiş. Öyle bir şey.
Ana.
Çok güzel kokuyor.
Bir şey diyeyim mi sana? Bu lokuma kokuyor.
Evet.
Gül lokumu. Au, aynı gül lokumu gibi.
Tam.
Şimdi ne oldu? Bunu açtım da sen kendime alacaksın.
Sen kendin mi aldın bunu?
Ben kendime aldım bunu. Bak gene.
Hani başka bir tane daha al dedin ya sen. Pazartesi alırım ben sana. Ben buraya aldın zannettim harbiden.
<laughs>
Niye öyle zannettim?
Tamam. Ne bileyim birdenbire ben de.
Ay benim şeyime bakar mısın? Vallahi atladım direkt, yapıştım ya sahiplenişim. Ama seninki daha cafcaflı duruyor.
Bir şey değil mi? Eh.
Baksanıza kendisine güzeli aldı, ben bana güllüyor.
<laughs> Biraz daha pahalı olduğu için bunu kendime ayırdım.
Belli zaten. Belli zaten bunun duruşundan.
Bunu da merak ediyorum da bunu açmayayım şimdi.
Açma gari onu.
Zaten açtım, burada kalacak.
<laughs> Yattım üstüne farkındaysan.
Yok, evde bakacağım kokusuna. Ellemeyin hiç.
Onu sen artık evinde aç. Burada açılan burada kalır.
De.
Ve son olarak da bunları aldık arkadaşlar. Bunları da dolap içerisinde kullanmak için iki tane aldım. Yeter diye düşünüyorum. Yani çok bir şey yok zaten. Onu da şuraya koyalım. Bunlar artık yukarı çıkacaklar. Evet, annem yüksek bina gördü ilk defa.
İlk defa burada yüksek var.
Değil mi? Zella da bizim oralarda yok.
Vallahi Zile de oralarda yok ya.
Şimdi Gent'e geldik. Arabayı koyup gezmelere başlıyoruz. Kızlar hazır mısınız?
Hazırız.
<laughs> Gezmelere, festivallere.
Akalım gecelere.
Gecelere akıyoruz.
Aynen.
İkisi de kocayı bıraktı.
<laughs> Aynen vallahi.
<laughs> Turgut babam tatilde. An
Biri Bulgar'da, biri Türkiye'de. Evet.
Benimki yanımda ya. Tüh.
Eyvah.
Kız kıza takılacaktık.
Ama ne yapsın, o da oğluşunu bırakamıyor.
Ne yapsın?
Bırakamıyor.
Bir tane oğlan var gene bodyguard gibi, ne?
Evet, evet şu an aslında üç kız iki erkeğiz.
Kız kıza deliz.
Evet.
Evet.
Az kaldı, sadece kucağımızda değil. Az bir süre sonra kucağımızda olacak. Orada sizin yanınızda oturuyor olacaktı. <laughs> Pusette ortanıza alırdınız.
Evet.
Az kaldı.
Şimdi ben de onu hayal ettim direkt.
Değil mi?
Direkt öyle deyince anam dedim şurada
Değil mi?
Bir
ortada.
Ortamızda.
tuhafıma gitti benim de şimdi. İyice bakın burnum falan şişti. Instagram'da story attığım anda Sevim senin doğumun çok yaklaştı diyorlar. Veya böyle vücuttan post attığımda özellikle şey diyorlar, karnın inmiş işte artık senin doğumun yaklaştı falan diyorlar. Bakalım. Bilir kişiler öyle diyor. <laughs> Bir de herkes tarih verdi. İddiaya falan girdik. <laughs> O sırada Lucas Ege, ben istediğim zaman gelirim. Emre otuz dokuzuncu hafta. Annem otuz sekiz içinde artılı hani demek istiyor.
Evet.
Gülbahar annem de kırkı kırk biri göreceksin diyor.
Net tarih veriyorum. Not alın görürsünüz. on yedi Ağustos.
on yedi Ağustos diyor Emre.
Ben babasıyım ya, bilmeyeceğim mi?
<laughs> Ne zaman geleceğini.
<laughs> on yedi Ağustos ya.
Mektuplaşıyor muyuz herhalde?
Ne yapıyorsunuz siz? Geceleri fıs fıs mı yapıyorsunuz?
Ne yapayım, kulağına mı fısıldıyorsun?
Konuşuyoruz biz onu.
on yedi Ağustos'ta gel diye. Ben daha çok konuşuyorum yalnız. Onu unutuyorsun.
Evet ama benim dediğim yani babanın sözü.
Senin dediğin otuz dokuzuncu hafta oluyor. O da okey ki. Olur yani. Ben kırk ikiyi görmekten <laughs> korkuyorum. Neyse göreceğiz artık. Hayırlısı. Nasip. Nasip diyelim.
Nasip nasip.
Nasip.
Nasip kısmet.
Evet.
Hadi bakalım.
Nasip dedim diye şimdi yorumlara da yazacaklar.
Babasına çekerse kırk bir.
Nasip. Her yer o kadar kalabalık ki.
Çok iyi anne.
Çok güzel fotoğraflar çekiliyoruz anneşle. Böyle ama burada. Herkes birbirini tanımasa da bağırıyor, çağırıyor.
Çok güzel anne.
Şu an herkesin kafalar güzel burada. Annem şimdi iki gündür Zele'de olunca her yeri böyle sakin zannediyordu. Burası eğlenceli geldi sana. Baksana manzaraya bak.
Anam bu ne yavrum.
<laughs>
Çok güzel.
Değil mi?
Geçen sene bunun önünde mi fotoğrafım vardı?
Evet, ablamlarla çekilmiştik.
Evet. Evet hatırladım.
Bildin mi?
Evet.
Oraya gideceğiz. Işıklar patlıyor ya.
Hadi yürü.
Sabahlar olmasın anneş.
Sabahlar olmasın bugün boş ver. Hani oturduk beşe kadar zaten.
<laughs> Aynen.
Boş ver bugün de eğlenelim.
Hep kıyafetlerle uğraştık.
Aynen ya.
Çocuğun odasıyla uğraştık. Şimdi eğlence zamanı.
Aynen aynen. Eğlence zamanı bence.
Evet. Çok kalabalık arkadaşlar. Her köşede oynayan biri. Şu kadar yürüyoruz. Biraz önce şuradaydık. Gel gel Emre. Buradan izlemesi daha iyi. Çok iyi değil mi?